Ülkemizde 3,5 milyon, Avrupa'da 40 milyon, dünyada 360 milyon işitme engelli bulunmaktadır. İşitme engellilerin ana dili işaret dili. Yani doğdukları anda iletişim kurmak için beden dilini, el kol hareketleri ve mimiklerle oluşturdukları bir görsel dil kullanıyorlar. Gündelik hayatta ister istemez işaret dili bilmeyenlerle ya da gündelik hayatta iletişim kurarken problem yaşıyorlar. Biz 2016 yılında bu problemi nasıl çözebiliriz noktasında akademik olarak başladık. İşitme engellilerin gündelik hayattaki işlerini yanlarında işaret dili çevirmeni ya da karşı kurumda bir işaret dili bilen birisi yoksa yapamadıklarını gördük. Ne gibi sorunlar yaşıyorlar aslında? En büyük yaşadıkları sorun iletişim kuramıyorlar. Karşı taraftaki bilmiyor işaret dili ve bunlar da konuşamadıkları için ifade edemiyor kendileri. Ve okuduklarını anlamada problem yaşıyorlar. Çünkü Türk işaret dili ile Türkçe dil bilgisi birbirinden farklı. Amacımız işitme engellilerle işaret dili bilmeyenler karşılıklı konuşturacak bir sistem geliştirmek. İki kısımdan oluşuyor. Birinci kısmı bizim söylediklerimiz ya da yazdıklarımızı anlık olarak, görsel olarak işaret diline dönüştürülmesi kısmı. Burada avatar ya da gerçek insan da çekmiş olduğumuz videoları kullanıyoruz. Diğer kısım ise işitme engellilerin kamera karşısında yapmış oldukları herhangi bir sensöre gerek kalmadan kamera karşısında yapmış oldukları hareketleri yapay zeka teknikleri kullanarak metne ve sese dönüştürmek. Bununla alakalı 3 ulusal, 1 uluslararası patent başvurumuz var ve bu sistemleri şu anda geliştiriyoruz. İlk kısımla alakalı, yani işitme engellilerin okuduklarını anlamadaki yaşadıkları problemi görünce ara ürünler geliştirdik. İlk geliştirdiğimiz ürün bir web eklentisi. Yani işitme engelliler web sayfasına giriş yaptıkları zaman oradaki metinleri daha anlaşılabilir hale getirmek için bir plugin geliştirdik. İşitme engelli web sayfasına girdiğinde butona tıklayarak 3 boyutlu avatarımız ya da gerçek çevirmen site üzerine beliriyor ve tıklanan cümleler anlık olarak işaret diline dönüştürülüyor. Buradaki amacımız bir kelime dahi olsa işitme engellilerin okuduklarını anlamalarını sağlamak. Daha sonra da bankacılık ve resmi kurumlarda genelde sözleşmeler çok uzun olur ve PDF formatında olur. Bu ihtiyacı gördük ve PDF'lerin de işaret diline dönüştürülmesiyle alakalı bir ürün geliştirdik. Yine burada da PDF açıldığında, butona tıkladığında avatar sayfa üzerinde beliriyor ve cümleler tıklanabilir hale geliyor. Tıklanan cümleler de anlık olarak işaret diline dönüştürülüyor. İşitme engellinin aslında yani televizyon izlerken ya da video izlerken eğer altyazı dosyası yoksa ya da altyazı dosyaları çok uzunsa orada da problem yaşıyorlar. Yani RTÜK'ün en son yapmış olduğu çalışmada fark etmişsinizdir, ana haber bültenleri işaretine dönüştürülüyor. Bunun için bu ihtiyaca yönelik de bir video çevirisi eklentisi geliştirdik. Burada videoların altyazı dosyalarındaki metinleri okuyarak senkronize şeklinde Videolarda artık bizim geliştirmiş olduğumuz çözümle işaret diline dönüştürülebilecek. İstediği anda durdurabilecek, eğer boyutu küçükse çevirmenin boyutunu büyütebilecek. Videolara herhangi bir işlem gerek kalmadan direkt bizim geliştirdiğimiz sistemde bunlar yapılabilir hale gelecek. Bunlar şu anda tamamladığımız projelerimiz, halihazırda sektöre sunduğumuz projelerimiz. Aynı zamanda işitme engellilerin yapmış olduğu hareketleri metne dönüştürmek için ise Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Ülkemizde 3,5 milyon, Avrupa'da 40 milyon, dünyada 360 milyon işitme engelli yaşıyor. Yani her ülkenin işaret dili de farklı. Biz Türk işaret dili için çalışmalarımızı tamamladık. Tabii Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Aslında prototiplerimiz var. Prototip üzerinde yapılan hareketleri algılayıp metne dönüştürebiliyoruz. İşaret dilinde yaklaşık 2,5 milyon, 2500, işaret dilinde yaklaşık 2500 kelime bulunuyor. Tabii biz bunların yapay zeka kullandığımız için yapay zekada veri ihtiyacımız var. Yani farklı kişilerin aynı hareketleri yaparak bir makineye öğretmemiz gerekiyor. Şu anda o aşamasındayız. Onu da yaklaşık 1,5-2 yıl içerisinde tamamlamayı planlıyoruz. Amacımız aslında bunu sadece kioska değil bir cep telefonuna koyarak işitme engelli yanında herhangi bir tercüman ya da aile bireyini bulundurmadan özgürce işlemlerini halledebilecek yapıya dönüştürmeyi planlıyoruz.